<laughs>
Nasıl, ne oldu ya, kim söndürdü?
Bir bağır kendimiz Allah yanıyor kalktı diyor. Amına koyayım çiğ yarısı yanmış kürkü. Karayolunda almışmış. Babası karayolunda çalışıyordu. O bilmişmiş. Vay Ömer abi vay. Kalktık baba, uyku uyku kalmadı bizde.
Soğuk muydu?
Donuyor la, donuyor ortalık. Donuyor. Tüpün zoruyla ancak uyuduk biz. Kımıldamasaydı bir şey.
Tüp de zehirliyordu ya.
Niye kımıldadın sen dedim. Ne bileyim ben o.
Zehirliyormuş tüp de ya.
Zehirden kaç kişi öldü ya. Ya.
Uyku tulumları falan da yoktu o zaman. Şimdi uyku tulumunun içinde karın içinde yat üşümez.
Yok abi yok. Yok.
Şimdiki uyku tulumları.
Üşümez ya.
Debosto olsa debosto yok hemen taktırdık. Yok. O zaman yok. Kafama bile vuruyor. Kafamdan topak çıkmış abi. Mahkemeye vereceğim bunu. Kafama vura vura topak çıkmış. Doktora film çektirdim. Mahkemeye vereceğim.
Darp raporu al.
Vuruyor abi ya, böyle vuruyor. Şahitlerim var kaç tane ya. Sen de şahitsin şimdi. Bak vurdu gitti.
Lan ben de şey diyorum.
Şahitsin abi, senin şahitliğin bunlardan iyi geçer.
<laughs>
Ya.